Allah'ın zatını düşünmek. Sual. Acaba Allah nasıl bir şey? Varlığının ezeli olması ne demek gibi sorulara cevap bulamıyorum. Ne yapmalıyım? Cevap. Böyle şeyler hatıra gelince bu düşünceleri hemen bırakmalı. Bir hadis-i şerif şöyledir. Allah'ın yarattıklarını tefekkür edin fakat zatını düşünmeyin. Çünkü anlamaya güç yetiremezsiniz. Yoksa bir şeye benzeterek helak olursunuz. Niye helak olursunuz deniyor? Çünkü Allah'ı bir yaratık gibi düşünmek küfürdür. Selefi denilen kimseler, haşa Allah arşa oturdu derler. Müteşabih ayetlerden kendi anladıklarına uymaya çalışırlar. Hiçbir şeye benzemeyen Allahü Teala için arşa oturdu demek, onu insan veya başka bir yaratık gibi düşünmek olur, küfür olur. Onun için Allah'ın zatını düşünmemelidir. Hiçbir şeye benzemeden oturur, kalkar, yürür gibi düşünceler yine mahluklara benzetildiği için küfür olur. Allah nasıl ezelidir diye düşünmemeli. Çünkü böyle düşünmek, haşa Allah nasıl meydana geldi, onu kim yarattı gibi yanlış, küfür olan düşüncelere sürükler. Bir hadis-i şerif de şöyledir. Şeytan insana şunu kim yarattı, bunu kim yarattı, yeri kim yarattı, göğü kim yarattı diye vesvese verir. Kişi hepsini Allah yarattı diye cevap verince, bu defa ise Allah'ı kim yarattı diye vesvese verir. O zaman ben Allah'a ve Resulüne iman ettim diyerek Allah'a sığınsın. Demek ki böyle düşünceler gelince bırakmaya çalışmalı, Ya Rabbi beni böyle düşüncelerden koru diye dua etmelidir.